Merhaba arkadaşlar, Applied Digital Corporation hisse analizi için karşınızdayım. Nasdaq'ta bulunan bu hisse son beş yılda Amerika'da en çok kazandıranlar listesinde yer aldığı için ve teknikte konuşulacak aslında birkaç şey olduğu için analizini yapmak istedim. Özellikle yurt dışı hisseleriyle ilgilenen arkadaşlar için de faydası olur diye düşündüm. Şimdi haftalık grafiğe baktığımızda hemen bir kanal formasyonumuz var. Bunu çizmek istiyorum. Şöyle mıknatısımı açayım. Bakın burada çalışan bir kanalım var. Arkadaşlar her kafama göre her gördüğüm yere kanal çizmiyorum. Bunun bir kuralı var. Ee, özellikle orta bandın çalışıp çalışmamasına bakıyorum. Yani ayrıntılarını eğitimlerimizde paylaşıyorum ama e, siz her yere böyle e, kanal çizdiğimi düşünmeyin lütfen sakın. Şimdi özellikle haftalık grafikte önemli bir direnç bölgesine gelen hisse, yani iki bin yirmi birin Ekim ayında oluşturduğu bir tepe var ve şu an bu tepenin üzerine gelmiş olduğunu görüyoruz haftalıkta. Tamam, üzerinde bak kapanışlar var tabii ki ama bölgenin önemli bir direnç bölgesi olduğunu unutmamakta fayda var arkadaşlar. Hemen şöyle bir aylık grafikte de göstermek istiyorum. Bakın aylıkta da yine kanalımın üst bandı direnç bölgesinin üstünde. Aylık baktığımızda mum kapanışı görünmüyor. Burada dikkat etmek lazım. Şimdi özellikle haftalık grafiğe dönüyorum. Hem direnç hem kanal üst bandım ve bu kanalın çalıştığını söylemiştim. Kanal üst bandım oldukça önemli. Ben buraya bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Özellikle buradaki direnç tepesinin üstüne otuz dört nokta on iki. Yani şimdi R S I'ye da baktığımızda aşırı alım bölgesine haftalıkta geldiğini görüyoruz. Dikkat etmekte fayda var. Daha önce aynı R S I aynı seviyelere geldiğinde bir düzeltme evresine girmiş bakınız. O yüzden dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi destek dirençlere gelecek olursak önemli bir bölge varmış burada. Bakın hemen çizmek istiyorum şöyle. Bu bölge, mıknatısı kapatalım iki dakika. Evet. Bu bölge direnç olarak çalışırken bakın buralarda Hacimli bir mumla, şöyle göstermek istiyorum mumu da. Hacimli bir mumla üstüne atıp mum gövde kapanışı yapıp sonra yukarı yoluna devam ettiğini görüyoruz. Bu güzel, pozitif ama bu bölge bize düşüşlerde destek olacaktır. O yüzden ben bu seviyeyi şöyle bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Ola ki düzeltme hareketine girerse hisse bu seviye mutlaka takip edilmeli diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki bizim yükselen bir hareketimiz var. Günlükte de bakacağım. Şöyle günlüğe geçmeden hemen şuradaki kırılan direnci de çizmek istiyorum. Önemli bir bölge burası da arkadaşlar. Hemen çizelim. Buraya da fiyat etiketi atalım. on beş altmış beş. Günlük grafiğe geçtiğimde, şimdi günlük grafiğe geçtiğimizde bakın yukarıda tamam tepkisini alıyor. Günlük destek olarak şu bölgeyi verebilirim. Bu bölge mutlaka takip edilmeli. Hemen fiyat etiketimizde atalım düşüşlerde takip amacıyla yirmi beş nokta yetmiş dört. Yani e, düzeltme hareketine tabii ki gitmek zorunda değil ama fiyatın da şiştiğini ve önemli bir direnç ve kanalın üst bandında olduğunda unutmamak lazım. Yatırımcısının bence artık dikkat etmeye, e, dikkat etmesi gerektiği yerde olduğunu düşünüyorum. Şimdi buradaki yükseliş hareketine Fibonacci çektiğimde altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesinin on beş doksan sekiz olduğunu ve buranın da daha önce çalışan bir direnç, yani kırılan direnç ve şu an dönüşlerde destek kanalı olan bölge bakın. Yani on beş altmış üç on beş doksan sekiz seviyesi düzeltmelerde bizim için daha da önem kazandı şu anda. Bunu da uyarısını yapalım. <clears throat> Ama ilk etapta kısa vadede yirmi beş yetmiş dört takip edilmesi gereken bir e, destek seviyesi olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Fibonacci seviyelerinde tabii ki dikkat edeceğiz. Ama beni burada e, yani önemli olan şu an analizde geldiği bölge arkadaşlar. Yani bir düzeltme hareketini zaten hak etmiş ama bu bölgenin üstünde kapanışlar geldiği takdirde tamam pozitif seyrine devam edebilir. Ama dikkat ol-, dikkat etmekte de fayda var. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir arkadaşlar. Son çıkan impulsumuzun yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi de bu bölge arkadaşlar altmış nokta yirmi altı. Yani bu impuls hareketi düzeltmesini tamamladıktan sonra yoluna devam edecek olursa burası bizim için bir direnç görevi görecektir. altmış yirmi altı seviyesini takip etmenizi öneririm. Evet, önemli seviyeleri paylaştım. Ee, geldiği bölge çok e, kritik, önemli bir bölge.
Sadece dikkati oraya e, <clears throat> çekmek istedim yatırımcısı için. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.